Neyin derdindesin ey insan kardeşim? Ne fark eder ki kimimiz fakir, kimimiz zengin, kimimiz güzel, kimimiz çirkin. Aynı havayı soluyoruz. Aynı toprağı atıyorlar üstümüze. Söyle, söyle nedir senin derdin? Neyin derdindesin ey insan kardeşim? Ne diye yalan dünyanın ihtişamına aldanıyorsun? Nefes alıp verdiğin can bile emanetken, ne diye her şey benim diye sahipleniyorsun? Neyin derdindesin ey insan kardeşim? Ne diye yalan dünyanın şehvetine kapılıyorsun? Evet, şimdi hayattasın, yaşıyorsun. Ama unutma, baki değilsin, fanisin. Gidenleri görmüyor musun? Emanet olan bir can taşıyorsun. Neden olanlardan ibret almıyorsun? Aslında, aslında ölüme her gün biraz daha yaklaşıyorsun. Neyin derdindesin ey insan kardeşim? Ölüm yok mu her başlangıcın sonunda? Şüphesiz ölüm hakka ulaşmaktır aslında. Neyin derdindesin ey insan kardeşim? Bırak her şeyi bir yana. Ölüm yok mu her başlangıcın sonunda? En güzeli de, en güzeli de ölmek aslında. Yaradana kavuşmak var ya sonunda. Yaradana kavuşmak var ya sonunda.